Herkese merhaba arkadaşlar. Yayınımıza hoş geldiniz. Şu anda aklınızdaki kişilerin sizle alakalı güncel enerjisi nedir buna bakalım. Niyetini al, etkileşimde bulunan herkesi niyetime dahil ediyorum. Beğenip paylaşıp takip edenler için geçerli. Ne zaman video karşına çıkarsa o zamana niyet alarak dinleyebilirsiniz. Şu anda enerji olarak baktığımızda aklınızdaki kişiler ne düşünüyor, ne hissediyor, harekete geçer mi? Niyeti ne, planı ne, tekrar başlangıç durumu yaşar mısınız? Bunlarla alakalı olarak cevap almaya niyet ederek odaklanalım. Tabii ki abone olup videoyu beğenen arkadaşlarım için geçerli olacak burası. Söylediğim sürelerde adım eylem almak istiyorsanız bu söylediğim şartları yerine getirmek durumundasınız. Aklınızdaki kişiler diyor ki nedenini, niçinini biliyorsun. Neden bu durumda olduğumuzu biliyorsun. Ne düşündüğümü biliyorsun ya da ne hissettiğimi biliyorsun dediği bir enerjide. Bu yüzden size karşı biraz daha böyle mesafeli bir ruh hali aktif. İki tane geldi, aldık, kabul ettik. Bir de Katina destesini alalım istiyorum ya. Bir de Katina alalım. Bakalım bize neler söyleyecekler bugünkü açılımda. Kartlar zaten belli ediyor arkadaşlar kendini. Gelmek isteyip istemediğini. Şu anki enerjiye baktığımızda. Ah, ojelerim çıktı. Neyse. Şu anki enerjide aklınızdaki kişiler nasıl bir ruh hali içerisinde arkadaşlar? Burada aile, çevre, arkadaş engelleri yüzünden ayrılmışlığınız olabilir. Bitirmek zorunda kalmış olabilirsiniz. Kişiye baktığımda enerji olarak sizle iletişime geçmek istediği bir boyut içerisinde, çünkü size bağlı yaşadığı bir enerjide. Burada aynı zamanda birbirinizle nişanlanmak, uzun ömürlü bir birliktelik veya uzun ömürlü bir diyalog, kalıcı bir ilişki düşüncesi aktif ve buradaki enerjiye baktığımda sanki harekete geçmiş ya da geçecek. Kimileri için bir vadesinde harekete geçmiş olabilir. Kimileri için ise şu anda hareketsiz ve eylemsiz beklemesi aktif olabilir. Ama burada ailesel konu ve durum engeller yüzünden ayrılanlar varsa çözümlenecek olarak gözüküyor. Enerji olarak baktığımızda şu an ne yapacağını bilmeyen, toy bir enerjide kalan ve aslında önünü göremediğini savunan bir enerjide. Şu an ilişkiniz hakkında diyor ki sana bağlıyım. Hayatımda ol olma sana bağlı kaldığım bir döngü içerisindeyim. Belli bir vakit içerisinde seni de yoklayacağım. Senin de böyle olup olmadığını önemsediğim bir duygu düşünce içerisindeyim. Çok vazgeçme taraftarı değil aklınızdaki kişiler. Aksine sizlerle bir bütünlük sağlama arzusu içerisinde şu anki enerjide. Devam edelim.
Çok fazla sakladığı konular var arkadaşlar. Özellikle burada enerji olarak baktığımızda aldatma, ihanet, yalan söyleme, bu illa bir kadınla aldatma durumu değildir arkadaşlar. Duygularda aldatmak, kandırmak olabilir, yalan söylemek olabilir, saklamak olabilir, gizlemek olabilir, ihanet olabilir. Başka insanlarla konuşmuştur, sizden sonraki olan dönemde bunu saklayacak olabilir. Enerji olarak şu anda hatalar yaptığının farkında ve bunları bile isteye de saklıyor arkadaşlar. Sırf sizi kaybetmemek adına yaptığı eylemler ama sizlerle bir kuşkulanma durumları var. Yani hissediyorsunuz bu adamda ya da bu kadında bir şeyler olduğunu hissettiğiniz bir döngü var. Enerji olarak baktığımızda sizi çok şefkatli ve fedakar bir yapıda görüyor. Kimileriniz anne olabilir, anne faktörü yüzünden ayrılmış olabilirsiniz. Bu kendi annesi, senin annen, anne olan bir kadın enerjisi yüzünden bitmek zorunda kalmış olabilir. Şu an güvenle alakalı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Ama diyor ki biz tekrardan onu inşa edebiliriz. Biz bunu tamir edebiliriz. Biz bunu tekrardan başlatabilecek düzeye getirebiliriz. Çünkü benim hala umudum var. Hala senden yana net olmak istediğim bir döngü içerisindeyim dedi. Yani şu aralar çok fazla sessiz eylemsiz kalmış olabilir bu insan ama ruhsal uyanışta. Ve diyor benim sana yapmam gereken eylemlere ben artık fark etmeye başladım. Benim hala bir umudum var, toparlarız, başlatırız, tekrar inşa ederiz. Ben buna inanıyorum ama sen ne durumdasın şu an onu bilmiyorum dedi. Belki de o yüzden bir vadesinde harekete geçecek olarak gözüküyor. Kadınlar zaten tavırlı bir şekilde uzaklaşmış arkadaşlar. Çok yargılamışsınız. İşte sen şöyle yaptın, sen böyle yaptın, senin yüzünden bu haldeyiz gibi gibi gibi. İster yüzüne karşı, ister arkasından konuşma durumlarınız çok böyle şey, yargılayıcı bir yapı açısında. Değişseydi, değiştirebilseydi kendini ya da akışı değiştirebilseydi toparlardık. Benim buna inancım tamdı diyerek çevrenizle, arkadaşlarınızla bu konuşmanız var. Karşı tarafta diyor ki onun da değişmesi gereken konuları vardı. Belki beni yargıladı, belki beni sorguladı, belki bana karşı yanlışlarımı sürekli yüzüme vurdu ama o da dört dörtlük bir insan değildi diyor. Ve bunu çevresine, akrabalarına ya da psikolojik destek aldığı kişiler varsa onlarla paylaştığı bir döngü içerisinde. Ve diyor ki lütfen benden nefret etme. Benim dilediğim insan sensin. Benim arzuladığım insan sensin. Yıldızlar kartıyla zaten ilişkinizi mükemmel kılan şey sen ile onun arasındaki o şefkat, o ilgi, o birbirinizi tamamlıyor oluşunuz, o tamamlanan enerjilerden bahseden bir karakter. Kimle denemiş olursa olsun ya da şu anda kim olursa olsun hayatında sizle o tamamlanmayı yaşadığı gibi başka insanlarla yaşayamadığını savunan bir yapıda. İletişime kendinizi çok kapatmışsınız arkadaşlar.
Yani diyor ki sen kendini kapattın, sırtını döndün ve gittin. Ne konuştuk, ne çözdük, ne yüzleştik. Yani bu olay ve durumları aslında huzurlu bir şekilde anlatarak birbirimizle orta yolu bulacakken kadınlar küsmüş. Aklındaki kadınsa o küsmüş. Sen kadınsan sen küsmüşsün. Yani diyor ki sen küstün, kapattın kendini. Ne anlatsam şu anki enerjide sana, ne ifade etsem şu an senin bana karşı bitirdiğini düşündüğüm ve enerji olarak baktığımızda yaptığınız eylemler doğrultusunda diyor ki sen beni bitirdin. Ben şu an kendimi anlatsam da boş diyor. Sen bitirdin. Sen kafada beni bitirdin. Tamam, kalben hala bitirmedin. Bunu hissediyorum. Umudum var ama diyor. Yine bir konuşma sağlasak beni yine kıracağını biliyorum dediği bir enerjide. Ve diyor ki lütfen diyor birbirimize karşı karamsar, belirsizlik, yaptığımız kötü seçimler ne olursa olsun bunlarla ilgili net konuşmalar sağlayalım. Eğer sen bana net olursan ben de sana net olurum. Sen bana duygu durumunu net anlatırsan ben de sana duygu durumlarımı net anlatırım dedi. Aynı zamanda burada saklar dediğim konu güncel enerjide saklar. Diyaloğa geçerseniz burada açık açık kendini itiraf etmeye başlayacağı bir döngü durumu var. Çünkü bu belirsizliği, bu aranızdaki seçimleri, karamsarlığı, karar veremediğiniz konuları veya engelleri bitirme arzusu içerisinde. Yani diyor ki artık güzel bir döneme geçelim. Çok sancılı bir dönem yaşadık. Bu beni de üzdü, seni de üzdü dediği bir yapıda. Maddi sıkıntılar yüzünden ayrılmış olabilirsiniz. Kendi iç dünyasında çok şımarık davranmış olabilir. Ama size var olan mevcut koşuldaki duygularını anlatmamış olabilir. Çok özgür olduğunu gösterip aslında hiç özgür olmadığı da söz konusu olabilir. Enerji olarak baktığımda duygularını çok içinde yaşayan bir karakter. Ve diyor ki gerçekten bedenen seni arzuladığım bir döngü içerisindeyim ama sen sessizsin. Büyük ihtimal ilgi şefkatten şımardığınızı düşünen bir yapıda. Yani diyor ki sen diyor benim diyor duygularımdan emin oldun sonra çekildin. Bu da benim gözümde şımarıklık dediği bir enerjide. Halbuki sizler net adımlar beklemişsiniz. Yani demişsin ki her şey söylemek değil, her şey kelime değil. Biraz da eylemlere yansıtmanı bekledim. Bu yüzden bekledim. Aslında ruhen doymuşsunuz kişinin söylediği şeylerle. Ama hareketler yarım kalmış ya da eksik kalmış olarak alın. Şu anki enerjide aklınızdaki kişiler diyor ki ben şu an ne istediğime karar verdim. Bir seçim yaptıysa da arkadaşlar ya da yapmak zorunda bırakıldıysa şu an o seçimden memnun değil, yine sizi tercih edeceğini savunan bir enerjide. Aklınızdaki kişiler zeki. Yani yapı olarak, karakter olarak, bakış açısı olarak öngörülü bir insanlar. Ve buradaki enerjiye baktığımızda aklınızdaki kişi diyor ki ben nedenini, niçinini ve gerçeklere odaklanmak istediğim bir döngüdeyim. Yani biz neden, niçinini konuşalım ama gerçek olan konu ve durumları konuşalım. Birbirimize ego, gurur çalıştırmadan, haklı çıkartmadan olan şeyleri ifade edelim ve gerçekçi gelelim diyen bir yapıda. Çok güzel geldi yalnız. Peki ne yapacak? Nasıl harekete geçecek? Güzel.
Diyor ki dengesizliklerim yüzünden yaşadığımız bir ayrılık var bizim. Farkındayım. Niyetim bu değildi ama sana böyle yansıttım. Farkındayım. Burada kendince haklısın. Kendi konu ve durumların yüzünden haklısın. Bu ilişkiyi tekrar canlandırmak istediğim bir döngü içerisindeyim. Bu ilişki zafere ulaşmak durumunda. Burada işte uzun soluklu birliktelik olabilir. Birbirinizle sorunları çözmek olabilir. Evliliğe taşımak olabilir. Ciddi adımlar atmak olabilir. Yani her şeyi kesinleştirmek ve netlikten bahseden bir karttır. Düşüncelerinde her şeyi net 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 bir şekilde konuşmak, olumlu bir şekilde çözme isteği söz konusu. Çünkü şu aralar kendimle alakalı yaptığım yenilikler var ve sana da bunu kanıtlayarak gelme arzusu içerisinde. Ve buradaki enerjiye baktığımda arkadaşlar mektup kartı ile zaten kişinin size karşı 6 vadesinde adım eylemi olacak. Bu 6 çok yakın. 6 gün, 6 hafta, 6'lı saatler, altılı dakikalar bile olabilir. Enerji olarak baktığımızda da diyor ki şu anda diyor seninle diyor tartışmadan olumlu bir mesajlaşma süreci yaşamak istiyorum. Buradaki mesajlaşma durumu arkadaşlar kendini hatırlatmalar gibi küçük adımlar değil. Zafere ulaştıracak adımlar. Yani açık açık her şeyi anlatmak, düşüncelerini aktarmak, size karşı neden dengesiz, tutarsız, ileri geri yaptığı konu ve durumları anlatma arzusu içerisinde. Burada çoğunuz başlarsınız arkadaşlar. Çünkü buradaki enerjiye baktığımızda net bir başlangıç veriyor. Peki bir de şu destelerden alalım. Aklınızdaki kişilerin özellikleri neler? Buna bakalım. Yani şu an aklındaki kişinin herhangi bir özelliğinden bahsetsin bize. 3 tane seçeceğim dedim ve 4 tane geldi. Enerji olarak baktığımızda arkadaşlar sizi değil de başka birini tercih ettiyse bir anda aldığı karar doğrultusunda ikisi bir arada olma çabasıyla bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Ve enerji olarak baktığımızda da ya siz ya o aklınızdaki kişilerde hani birilerini dinleyerek size karşı bu kadar sessiz, eylemsiz, dengesiz ya da işte kesin net bitiriş sağladığı bir döngü var. Yani birilerinin dolduruşuna gelmesi de olabilir bu kart. Diyor ki iki konu, iki durum, iki arasında kaldım ben şu an diyor. Ya aile ile sen arasında, ya arkadaş ile sen arasında, ya özgürlüğü ile sen arasında, ya duyguları ile düşünceleri arasında olabilir. O yüzden bu ileri geri ve dengesizliği yaşamışsınız. İsmin içinde S, baş harfi olabilir, soyadında olabilir, kendi isminde olabilir, onun isminde olabilir, bir S harfi çıkıyor. Eğer ki hiçbiri değil dersen burada hani dedim ya birini dinleyerek harekete geçmiş, yapmış bir şeyler falan filan. Ama S harfi içeren bir kişinin yönlendirmesiyle de olabilir. Ne olmuş? Pişman olmuş. Yani diyor ki ben kendi düşüncemle hareket etmedim.
Bu kişiler yüzünden bu hale geldik ve ben pişmanım. Yani dinlediği o kişi ailesinden biri olur, arkadaşından biri olabilir, destek aldığı bir insan olabilir, işte birilerinin yönlendirmesi olabilir. Bu yüzden bu duruma geldik ama ben pişmanım dediği bir enerjide. Belki çok yakın bir arkadaşı bile olabilir bu sayı. İlla bir ilişkisel boyutta bir arada olup devamlılık olarak düşünmeyin. Ama buranın açılımı 6. Ne zaman denk gelirsen altılı bir vakitte iletişime geçerek konu durumları anlatacak. En önemli paylaşacağı duygu durumu da pişmanlığı olacak arkadaşlar.